Herkese merhabalar. Ben makyöz NURGÜL KOLUKIRIK. Şimdi fondötenimizi sürdük, pudramızı da geçtik ve yapılması gereken aşama nedir? Hemen göz makyajına başlamak. Öncelikli olarak göz makyajına başlarken, bu arada dipnot olarak belirteyim, göz altıma herhangi bir concealer geçmedim. Bunun bir sebebi var. Ee, göz altına geçilen concealer bana e, göz makyajı yaparken biraz zorluk çıkaracak. Daha doğrusu göz makyajında kullanmış olduğum renkler altı çok çabuk geçecek. O yüzden e, concealer'ımı en son geçiyorum. Şu an herhangi bir şey kullanmıyorum. Orası öyle kalsın, problem değil. Bu arada göz bazımızı geçelim. Göz bazı nedir? Göz bazı, e, şöyle söyleyeyim, gözün fondötenidir aslında. Yüze sürülen e, fondöten ve pudra allığı nasıl iyi gösteriyorsa, yüzü daha nasıl güzelleştiriyorsa göz bazında da öyle bir şey var. Göze tamamen bir canlılık katıyor ve rengini netleştiriyor. Dolayısıyla e, göze yapılan makyaj da daha iyi bir şekilde görünüyor ve e, baz kullandığınız için göz makyajınız daha dayanıklı oluyor. Bunu asla unutmayın. Eğer göz farınız akıyorsa, göz yapınız, göz kapaklarınız çok yağlıysa bir göz bazı kullanmanızı tavsiye ederim. Göz bazı benim elimdeki MAC'in Painterly olan göz bazı. Hmm, bunu bütün makyözler bilir zaten. Şu tarz bir kıvamı var. Hemen ne yapıyorum? Yine buna uygun bir fırça. Ee, şu benim en çok sevdiğim fırça. Evet, göz bazını geçtiğim zamanlarda kullandığım, bana yardımcı olan en iyi fırçalardan biri de bu. Ee, yine bu da MAC'in fırçası. Numarasına hemen bakalım. yüz otuz. Fondöten fırçasının aslında küçüğü, gördüğünüz gibi. Çok tatlı. Ee, onun haricinde işlevsel olarak da çok iyi. Ee, özellikle burun kenarlarına, alın bölgesi küçük olan kişiler için rahatlıkla yüz, yüz üzerinde e, her yere rahatlıkla girebilen bir fırça. Ben, ben bunu göz bazını e, sürerken de kullanıyorum. Bu arada dipnot, göz bazı benim birazcık da kuru olduğu için ağzını açık bırakmamanız gerekiyor normalde. Çok ağzı açık kaldı. O yüzden hafif suyla nemlendiriyorum fırçamı. Çok ıslak kullanmıyorum ama. Fazlasını zaten yanındaki hemen ıslak mendilime bırakıyorum. Suyun fazlasını bıraktım. Ve direkt göz bazımı alıyorum. Göz bazı e, öyle çok sürülmesi gereken bir şey değil. Az miktarda kullanmanız yeterli. O yüzden aşırıya kaçmaya gerek yok. Hemen göz kapağımın tamamına yuvarlak hareketlerle göz bazımı uyguluyorum. Böylelikle makyajım hem daha kalıcı olacak hem de göz kapağım daha iri görün, daha diri görünecek. Pardon. Hemen diğer tarafımı da uyguluyorum. Göz kapağımı açıyorum iyice ve gözün tamamını aşağıya doğru taşırabilirsiniz. Sonuçta bu bir e, fondöten tarzında bir ürün. Taşırmanız herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Ama bütün göz kapağınızı sürüldüğünden emin olun. Kaşa kadar olan kısmı sürebilirsiniz. İç kısımlara ve diplerine doğru istediğiniz şekilde sürün. Herhangi bir şekilde korkmanıza gerek yok. Göz kapağının tamamına yedirin.
Evet. Göz bazımızı da tamamladık. Ve bir sonraki aşama nedir? Hemen geçelim. Göz makyajı. Bunun için bir sonraki videoyu takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.